O dönemdeki yargılamaların çoğuna baktığımızda şunu görürüz. Örgütlerin çoğu terörle mücadele şubesi tarafından isimlendirilmiştir. Yani mesela örgüt isimleri sayayım. Tevhid Örgütü, hı hı. Selam Örgütü, Kudüs Ordusu, Tahşiye, İslami Hareket, İslami Hareket Süreci. Yani bir eylemi vardır, başka bir isim bulamamıştır, onunla eylemlenmiş. Bu isimlerin, bu örgüt isimlerinin çoğu terörle mücadele şubesi ekipleri tarafından kurulmuştur. İnsanlar kendilerini sadece Müslüman, yani Kur'an'da böyle diyor, Allah'a iman eden ve gerçekten ben Müslümanlardanım diyenin daha güzel sözü kim olabilir? İnsanlar sadece kendilerini Müslüman kimliğiyle tanımlarken terörle mücadele ekibi anayasal düzeni değiştirme suçu kapsamına sokmak için hem bir silahlı örgüt üyesi, örgüt oluşturmak için en az üç kişiye ihtiyacı var ve bir eylem isnat ederek de anayasal düzeni değiştirdi. Dolayısıyla buna bir örgüt e, eylemle beraber ilişkilendirip e, idam ve ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla karşı karşıya bıraktırılmış insanlar.